Dar gelirli vatandaşa devletin destek olması gerekir mi?
Gerekir abi. Şimdi Başağımın dediği gibi benim dükkanım kira. Bağ kurumlar.
Ev kira mı?
EVİM KİRA. Hasan Başağımın dükkanı kira.
Çoluk çocuk kaç tane abi?
İki tane.
Allah bağışlasın diyelim.
Okulu var. Okula gidiyorlar. Şimdi okullar tabii durduruldu.
Ama masraflar durmuyor.
Masraflar durmuyor. Benim sadece çocukların günlük 30 lira masrafı var.
Şöyle bir şey sorayım abi. Ev sahibi diyor mu? Ya korona var, bu ay kira almayayım.
Abi adam ayın 30'unda damlıyor kapıyor. Ben daha o kadar sene bir kiracılık yaşadım. Dükkanım da aynı. Evin sahibim de aynı.
Günü gelince damlıyor.
Ayın 30'unda daha sabahleyin 8.30-9'da damlıyorlar.
Korona biterse ekonomik bir kriz kapıda diyebilir miyiz?
Kriz abi. Kriz var piyasada. İşler durgun zaten.
Abi gelsin diyelim. Siz de berbersiniz herhalde. İsim neydi abi?
Eyvallah abi. Murat abi.
Murat abi hangi dükkan, iş yeri?
Ahmet Yesevi Camisi'nin karşısında.
Karşı tarafta. Peki berberler açılmalı mı?
Abi şu şartlarda zor.
Zor değil mi?
Zor abi. Şimdi
Peki evde tıraşa gidilmeli mi?
Valla bana kalırsa gitmemesi lazım abi. Şimdi şöyle yani.
Ya fikirler aynı abi.
Şimdi şöyle yani. Zorunlu kıramadığımız kişilerimiz oluyor. Vatandaş diyor ki affedersin özür diliyorum. Götün mü kalktı diyor. Yani niye gelmiyorsun?
Estağfurullah.
Öyle söyleyenler oluyor.
<laughs> Allah. Abi korona var. Yani nasıl kalkmasın?
Korona var diyorum ama adam geleceksin diyor. Kıramadığımız babamız oluyor, dedemiz oluyor, dayın oluyor.
Gidiyor musun abi?
Apartmanda dün dayımı tıraş ettim mesela.
Dayını tıraş ettin.
Amcamı tıraş ettim evde. Yapacak bir şey yok.
Evet. Peki abi mesela Sağlık Bakanı dün şey dedi. Hani korona hastası olmasanız bile virüs size bulaşmış olabilir. Sağlıklı biri olsanız bile bu virüsü taşıyıcı olarak çoğu insana bulaştırabilirsiniz dedi.
Dedi.
Peki sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli mi?
Edildi. 65 yaş üstü çıkmayacaksınız.
Yok, normal vatandaş için de dün Cumhurbaşkanı dedi ki
Çıkmayacaksınız dedi. Emin ol ben de zorunlu için babam için çıktım zorunlu. Şimdi eve gidiyorum.
anladım abi. Abi peki dar gelirli vatandaşa devletin destek olması gerekir mi?
Öyle yani. Gerekir abi. Şimdi Başağımın dediği gibi benim dükkanım kira. Bağ kurumlar.
Ev kira mı?
EVİM KİRA. Hasan Başağımın dükkanı kira.
Çoluk çocuk kaç tane abi?
İki tane.
Allah bağışlasın diyelim.
Okulu var. Okula gidiyorlar. Şimdi okullar tabii durduruldu.
Ama masraflar durmuyor.
Masraflar durmuyor. Benim sadece çocukların günlük 30 lira masrafı var.
Şöyle bir şey sorayım abi. Ev sahibi diyor mu? Ya korona var, bu ay kira almayayım.
Abi adam ayın 30'unda damlıyor kapıyor. Ben daha o kadar sene bir kiracılık yaşadım. Dükkanım da aynı. Evin sahibim de aynı.
Günü gelince damlıyor.
Ayın 30'unda daha sabahleyin 8.30-9'da damlıyorlar.
Abi Allah kolaylık versin cümleye diyelim. Koronasız günlerimiz olsun.
Abi. Amin.
Peki korona biterse ekonomik bir kriz kapıda diyebilir miyiz?
Cümlemiz dua ediyoruz yani. Kriz abi. Kriz var piyasada. İşler durgun zaten.
Allah yardımcımız olsun.
Sadece durgun.
Abi kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
İyi günler. Sağ olun, var olun.
Sağ olun abi.